Anıl görünmüyor kanka, indir beni, indir. Tam vallahi indir. Öyle atma. Oğlum salak mısın?
Gençler bir de gündüz analizleme yapalım dedik Oğuz kardeşimle. Bakalım olay yeri inceleme.
Şu an Beverly Hills'e geldik arkadaşlar. Beverly Hills'te olaylar çok karışmış gece.
Baksana dakika bir Rolls Royce çıktı zaten. Beverly Hills'e geldiğimizi hemen söylüyorlar zaten.
<laughs> Şuraları siz GTA'dan büyük ihtimalle hatırlarsınız. Kanka şuralar hep GTA 5'te var.
Ben oynamadım, bilmiyorum ki. Ben GTA Vice'de oynadım.
Ben de çok oynamadım da. <laughs> GTA Vice City Miami'de abi. Burası bayağı karışmış gece. Köpeğe bakın ya, ne kadar tatlı. Şu an mağazaları tekrardan yapıyorlar. Camlarını falan tamir ediyorlar. Çünkü mahvolmuş yani, her yer mahvolmuş.
Hepsi Meksikalı lan. İspanyolcan var mı senin? Bir şey olursa İspanyol.
Benim İspanyolcam var da derdimi anlatacak kadar. Şöyle mağazaları size göstereyim.
Yalnız var ya adamlar çok hızlı çalışıyor.
Her yeri baştan yapıyorlar. Her yeri.
Buralar komple yıkıktı, doğru mu?
Evet.
Burada bir tane cam yoktu. Yani
Bakın her yer, sağ sol her yer baştan yapılıyor.
burası meşhur fotoğraf çekinme alanı değil mi Oğuzcuğum?
Tabii tabii.
Çeksene oğlum, biz de çekinelim bari. Yani böyle halinde.
Şu an çok sırası değil sanki. <laughs> Birazdan kovulacağız buradan. Son çekimlerimizi yapalım kanka. Çünkü bize şu an dikkatli bir şekilde bakıyorlar.
Yo, kimsenin bir şey dediği yok. Bak arkada şey var, polis var. Bir şey demiyor.
Biz medyayız zaten, anladın. Bak bize diyor.
Ne dedi o? Benim İngilizcem yok, anlamadım.
Çık dedi. <laughs> Çık dedi, ne diyecek?
Ne güzel git.
<laughs> Gençler beni de çekin diyecek hali yok. Haber kanalları da burada.
Sana bir soru soracağım. Benim GoPro mu daha güzel, bu mu daha güzel?
Bakayım kanka. Bence bir şey değil mi? Net senin GoPro.
Benim GoPro daha iyi çekiyor.
Net senin GoPro. Sir, which channel is it?
ABC Channel 7.
ABC? Ah, okay. Bizim kanal da Oğuz Kutman.
Bizde Oğuz Kutman ve Anıl Güler yani.
<laughs> ABC iyi kanal ha. Yalnız.
ABC objektif bir kanal diye buranın
Objektif iyi bir kanal yani. Senin GoPro'yu ben tek geçerim bu arada.
öyle mi diyorsun?
Aynen, kesinlikle.
Vereyim mi? ABC'ye bağışlayayım mı?
<laughs>
ABC <laughs> hisselerini ikiye katlasın.
Bakın arkadaşlar, Sephora'yı bilirsiniz. Türkiye'de de var bu marka. Size şimdi kapısını göstereceğim.
Güzelim makyaj malzemeleri yalan oldu. Güzelim rujlar.
<laughs>
Ey gidi güzelim eyelinerlar.
Bakar mısınız içeri?
Şu an iki gazeteci gibi bizden birbirini itip çekiştiren.
Şöyle. <laughs> Abi mahvetmişler ya.
Bir saniye. Mehmet.
Abi ben şu Gucci'nin videosunu internette gördüm. Böyle bir şey olamaz ya. Şu an Beverly Hills'in böyle olması gerçekten çok ilginç bir durum. Los Angeles'ın en lüks yerlerinden birisi Beverly Hills. Ve buradaki tüm mağazaları tuz buz etmişler arkadaşlar. Bakın şu an şurada da Guess var mesela. Guess'ten de bir görüntü göstermek istiyorum size. Yollar full kapalı ve full işçiler çalışıyor.
Abi buralar gece yanacak.
Sahipleri de burada tahtayla kapatıyorlar Beverly Hills'te. Bir daha kırmasınlar diye. Ama hala, hala mutlular, görüyor musun? Kadın hala dans ediyor.
Muazzam mutlular ki bu muazzam güzel bir şey yani.
Great, great. Şu an West Hollywood'tayız ve West Hollywood'da da birçok yer yine yağmalanmış durumda. Burada bazı dükkanları yakmışlar. Bildiğin yakmışlar yani. Çok fena yanık kokuyor. İçi şu an kömür. Bildiğin simsiyah kömür. Kapatmışlar ama şuradan görüntü alabilirsem alacağım yine. Şöyle içi simsiyah.
Şu dükkanların. Bildiğin simsiyah yani. Tabii böyle olması da gerekmiyordu.
Burası eğer Melrose'sa burası bayağı Los Angeles'ın en cix.
Ya tabii burası böyle Kylie Jenner, Kendall Jenner, bunların Anıl Güler, bu isimlerin alışveriş yaptığı yerler.
Doğru mu? Anıl Güler. Oğuz Kutman. Saçlarına kurban olurum. Hello guys.
Arkadaşlar yine çok ünlü bir mağaza. Yine yağmalanmış. Yine polisler toplanmış. Oha oğlum şuraya bak lan. Şelale gibi akıyor.
Ben acayip susadım yalnız.
Arkadaşlar şöyle yine yağmalanan bir yerden sular akıyor.
Oğuz, senin kanalın içinde ben acayip susadım yalnız. Abi su öyle bir akıyor ki.
Git ağzını daya oraya.
Vallahi ağzıma yalak gibi oraya dayarım.
Bence orası Anıl gel gel. Bence burası yanıyordu. Şu anda içeriği suluyorlar bence. O değil de genzim yandı lan. Anladın mı? Bence öyle.
He, sen var ya.
<laughs>
Şu kafanın şu bıngıldak bölgesinde sen tükürsen zeka kardeşim. Vallahi.
Mantıklı yani.
Küfür ediyorlar, çok şey yapıyorlar yani. Bunlar arası yok abi. Oğuz.
Bunlar bu arada yardım eden insanlar dükkanlara.
Oğuz, Melrose'dayız. Bir sürü güzel kız var. Bir tane tanışma videosu yapalım sana şurada ayaküstü.
Aklım date'e gidiyor ama <laughs> yine bir Starbucks. Camlarını indirmişler. Şu an burada cam yok arkadaşlar. Şu an <clears throat> yemeklerimizi aldık. Sokakta yiyoruz çünkü restoranın içinde yiyemiyoruz. Oha ne ara başladın lan?
Sen ne yapıyorsun ki? Video mu?
Kardeşim afiyet olsun.
Yerde. Başka yer yok. Teşekkürler. Ya bunların bir sosu var ya.
Sokakta çok güzel.
Sriracha diye. Çok koymuş ona ama.
Sokakta yemek yiyoruz ama yine de mutluyuz arkadaşlar.
Bir saniye bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Gençler biz bir yaklaşık 5-10 dakikadır falan konuşuyoruz.
Evet.
Oğuz'un yaptığı tepki bu.
<laughs>
Burayı artık biplersin. Kayıtta değilmişiz. Şimdi bir de kapattı videoyu, bana diyor ki Anıl diyor aynalarını tekrar edebilir miyiz diyor.
Aynen arkadaşlar. <laughs> Çünkü çok iyi muhabbet oldu arkadaşlar.
Derim ederiz yani, ne yapalım da yani içine sıçtın. Şimdi baştan alalım, tamam, sor yine aynı soruları.
Şimdi size baştan yapacağız arkadaşlar. Şu an Grove'un sokağındayız. Grove bir alışveriş merkezi burada. Bayağı ünlü bir alışveriş merkezi. İçinde çok güzel mağazalar var. Dün bura yağmalandı arkadaşlar. Apple olsun, Nordstrom olsun.
Yağmalandı, yağmalandı ne kelime, içinden geçtiler. Apple'da bir tane teknolojik alet kalmadı.
Evet, doğru.
Doğru mu? Adamlar yani Apple diye şapkayı bile almışlar. Apple'ın şapkası var biliyorsun, 50 dolar az da değil gerçi.
Bayağı yağmaladılar. Biz de son olarak orayı çekmek istedik. Şu an hala bu arada devam ediyor protestolar.
Şey yapıyor mu böyle kameraya çıkmak için yırtılan çocuklar oluyor ya.
Arkadan el salla, arkadan el salla.
Abi.
Dur ben yürüyeyim, arkadan el salla.
Abi.
Yürüme sen ben ol.
Tamam ben senim, sen bana karışma tamam mı? Bak bana müdahale etme.
<laughs> Anne televizyondayım, televizyonda. Hangi kanal? Bu arada arkadaşlar hala protestolar devam ediyormuş. Bugün Santa Monica'yı yağmalıyorlarmış. Öyle bir bilgi aldım.
Santa Monica'da buranın sahil.
Sahil kesimi. Orası da
Biz şu an ortalardayız. Beverly Hills, West Hollywood.
evet. Orası da bayağı lükstü.
Çek. Ben tutayım seni.
Bizim bugün tutuyor mu beni?
Şu an ben seni...
Tut, ben bakmıyorum bak yola. Arkadaşlar bugün bizim asıl amacımız... Oğlum öleceğiz Anıl ya. <laughs>
<laughs> Oğlum dur, olay çıkartmayın.
O bizim bugün amacımız size bilgi vermek Amerika'nın son durumu halinde. Çünkü çok mesaj alıyoruz sizlerden.
Ben de çekiyorum ha. Yok burada çek.
Merak ediyorsunuz ne durumda diye. Biz de bilgi vermek istedik açıkçası. Birisi dükkanını korumaya çalışmış. Adamı döve döve öldürmüşler. Yani ne kadar acı bir şey ya.
Sorma ya, o videoyu bana nereden izlettin ya? Yemin ederim aklıma gelip duruyor.
Los Angeles'ın hemen hemen her yerinde insanlar dükkanlarını, mağazalarını tamir etmekle meşgullerdi. Onu tamamen kapatmışlar lan sağ tarafı.
Hay anasını, harbi mi?
Size Apple'ı göstermeyi çok istiyorduk ama şu sağ bölgeyi tamamen kapatmışlar gibi duruyor. Anıl arkadan falan giremez miyiz lan?
Girek istiyor. Girelim ya, bir yerden gireriz.
Dur ben şurayı şöyle çekeceğim abi.
Ben nasıl yapalım biliyor musun? Ben seni omzuma alayım. Sen çek.
Harbi misin?
He.
Tamam al hadi.
Nasıl alacağım ben seni omzuma? Gel gel gel. Dön. Dön baba dön. Dön. Dur oğlum sen çıkma buraya. Sen yukarı çık. Gençler bir squat yapalım. Bayağı bir spora. Bak ayır bacak.
Kardeşimsin, düşürme Anıl bak beni.
Ayır bacakları.
Oğlum bacaklarımı niye ayırayım?
Öyle değil ya.
Dur gel şuraya tutunayım Anıl gel.
Dur lan dur dur. Yok oğlum tutunma bir yere.
Oğlum korkuyorum Anıl.
Dur.
Ah oğlum. Anıl düşerim. Yemin ediyorum düşerim Anıl.
Yok la yok yok. Lan oğlum ben seni güzelce bırakacağım.
Düşerim Anıl. Oğlum düşeceğim lan.
Lan korkma korkma.
Abi ne yapıyoruz biz? Polis var arkada ya.
Tamam bak ne oluyor orada.
Kanka görünmüyor ki bir şey.
Güzel. Gençler şu şartlara bakar mısın yani?
Bir şey gör.
Oğuzhan maşallah varmış.
<laughs> Oğlum atma bak, yemin ediyorum düşerim Anıl.
Abi günde 7 öğün yemek yiyorsun. Nasıl çektin mi?
Yemin ediyorum.
Çek işte.
Kanka çekiyorum da görünmüyor, görünmüyor.
Bak yemin ederim sudaki gibi balık gibi atarım seni.
Aa lan düşeceğim Anıl. Düş. <laughs> Kardeşimsin atma. Bak yemin ediyorum çok tehlikeli şu an.
Hiçbir şey olmaz. Bir şey olmaz, senin sigortan var.
Anıl görünmüyor kanka, indir beni, indir. Tam vallahi indir. Öyle atma. Oğlum salak mısın? <laughs> Tamam kardeşim. Çok iyi.
Herkese alabilirim. Çektin mi sen?
Kanka çektim de o ilerisi görünmüyor ya.
Öyle mi? Ha şu aralıktan da.
Şu ara. Full tadilat var arkadaşlar. Şöyle.
Arkadan gel gel biz bir delik buluruz gel.
Hadi gel bakalım. Anıl çekmemişim lan.
Sen...
<laughs> Şaka şaka.
Aman tövbe, ben küfür etmeyeyim diyorum da.
Anıl normalde küfreden birisi değil arkadaşlar gerçekten. Ben Anıl'layken sinir ettiğim için küfür ediyorum. <laughs> Burası dün çok fenaydı gerçekten. Ben haberlerden izledim, buraya gelmedim dün. Ama Anıl bu arada downtown'a gitti arkadaşlar gece. Çok güzel bir video çekmiş. Yani her şeyi göstermiş. Onun videosunu da izleyebilirsiniz.
Ben yaptım.
Have a good day.
Alright.
Bak mesela adamlar ne güzel cevap verdi, anlıyor musun? Hani çok güzel insanlar var ama
İşte. Kendi videomda da söyledim.
Çok üzüldüm. Ya mesela arkadaşlar gerçekten her iki tarafta da hem iyi hem kötü insanlar var. Bugün birisi polise küfür ediyordu bağıra bağıra yüzüne. Polis hiç ağzını bile açmıyor. Belli, tamam mı?
Kanka sen konuşurken benim içimde güller açıyor ya.
Kanka ama ben üzülüyorum ya insanların üzülmesine. Gerçekten bak.
Yani Oğuz'umuz
Buna... <laughs>
çok iyi çocuktur.
Kardeşim benim, sen de öyle gerçekten.
Ben söyledim, dedim ki bak bir tane gavat yüzünden dedim. Ortalık karıştı dedim. O polisi kastettim. Lafı çarptırıyor bazı. Şimdi ağzımı bozmayayım. Ana avrat sövmeyeyim.
<laughs> Kanka bir şey diyeyim mi? Burada her lafını çarpıtacak bir insan bulursun.
Sorma ya. Onlar niye bitmiyor ya?
Görüyorsun zaten. Hani
Kendi kanalımda söylemiyorum. Senin kanalında söylüyorum ama kardeşim siz niye bitmiyorsunuz ya? Ben yoruldum lan. Engellemekten bir adam yorulur mu ya? Şu Ross var ya, kanayan yaramız.
da alacağız.
Çek abi Ross'u. Oradaki bak şurada gördüğünüz Ross'ta Under Armour'u aldım 37 dolara. Buradan aldım. Converse. Converse aldım 32 dolara.
He, Converse.
Ama bu bir tek Ross'ta öyle. Buradan mesela hemen karşısında Grove var, AVM. Buradan alırsan kardeşim aynı ayakkabıyı 150 dolara alıyorsun. Yanına bir sıfır ekleniyor.
Evet, aynen.
Böyle iş mi olur?
Aynen öyle. Şu an harika bir parktayız arkadaşlar. Anıl'layım ya. Şu parkta Anıl'layım. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Ben
Sağ ol kardeşim benim. Ne demek o ya?
şu an ben date'imle olabilirdim, onu kastediyorum.
Ayıp ediyorsun sen. He.
<laughs> Kardeşim seninle olduğum için gayet gel.
Benle de bir date yapsana, kurban olayım.
Harbi yapayım lan seninle.
Bana da çiğ köfte yedir.
Gerçekten mi?
Vallahi bana da çiğ köfte yedir.
Tamam. İstiyorsanız arkadaşlar Anıl'la date yapmamı, ki isterler diye düşünüyorum.
Beni de tekneye götür.
Yazın arkadaşlar, Anıl'la date yapayım mı?
O videoyu ben kapatayım mı?
<laughs> Kapat hadi, sen kapat bu videoyu. Benim stilim mi senin stilin mi?
Tamam o zaman bana çevir. Ben kendi stilimde kapatacağım videoyu.
Tamam, kendi stilinde kapat hadi.
Senin için kardeşim. Daha ben ne yapayım?
Tamam adamsın.
Arkadaşlar Oğuz kardeşimizle elimizden geleni yaptık. Size böyle biraz daha olayları göstermeye çalıştık. Yani aslına bakarsanız Oğuz kardeşimin içinde bir habercilik ruhu varmış. Ben onu anladım. <laughs> Yani sen aslında çok rahat CNN'lerde, ABC'lerde, BBC'lerde.
Kardeşim teşekkür ederim iltifatın için.
Rica ederim kardeşim. İltifat ne dedim ki?
İyi bir şey söyledin herhalde az önce. Habercilik falan, ruhu falan dedin.
Tabii tabii evet, sende o var yani.
Güzel bir şey söyledin.
Sen çok rahat BBC'lerde, ABC'lerde, CNN'lerde, NTV'lerde.
Aha!
Çok rahat menajer pozisyonunda çalışıp oralarda çok yüksek müdür olup, çünkü senin iletişim yönün oldukça kuvvetli. Benle bile iletişim kurabiliyorsun.
Senle en önemlisi.
Yani zor yani o bence.
Senle kuruyorsan.
Onun dışında insanlarla olan diyaloğun oldukça kuvvetli ve buradaki Türk arkadaşlarım ben seni kıskandığını düşünüyorum. Ben kıskanmıyorum çünkü ben
Çünkü sen benim kardeşimsin.
yani o da var. Bizde Var yani Allah'a şükür. Hani böyle istediğimiz zaman buluşacağım kız arkadaşlarım, dertleşeceğim.
Sen benden fazla date'e çıkıyorsun abi. Millet bana saydırıyor.
Yo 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 yo.
Ve aynı zamanda gerçekten hani böyle tanıştığım arkadaşlarımız ya da böyle kızlar falan hani çok beğeniyorlar Türk yemeklerini. Yarın bir gün sizin çocuğunuz, torununuz geldiğinde, bu kızların çocuğu, torunu olduğunda, onlarla tanıştığında
Böyle bir anıları olacak.
ve Türkiye hakkında çok güzel şeyler anlatacaklar. Türkler hakkında çok güzel şeyler anlatacaklar.
Bu konuda haklısın gerçekten çünkü.
Buna biraz da bu yönden bakın. Benim hiçbir arkadaşım Türkiye'ye karşı bir ön yargı beslemiyor. Hani besleyen arkadaşlarım da oldu. Ben tanıttım. Hani sırf kamera önünde yapmıyorum bunu. Güzelce tanıttım. Güzel şeylerimizi gösterdim. Yemeklerimizi, içeceklerimizi tanıttıktan sonra ve beni de tanıdıktan sonra hem Türkleri çok seviyorlar hem de Türk yemeklerini, kültürünü, Türkiye'ye gitmek istiyorlar.
Başka ne gösterdin?
Hani gerçekten bu açıdan da bakın biraz olaylara.
Evet. Gençler, Oğuz sayesinde dolar kurunda değişme oldu. Dolar 8 olacaktı. Şu an 7'ye düştü Oğuz sayesinde.
<laughs> Estağfurullah.
Çünkü adam çılgın gibi reklam yapıyor. Bizim baklavaları tanıtıyor. Bizim lokumları tanıtıyor. Her anlamda tanıtıyor kardeşim. O yüzden ben başarılı buluyorum.
Sağ ol kardeşim.
Tabii sana sallayan da oluyor. Bana da oluyor. O Allah'ın emri zaten.
Ya oluyor. Her zaman oluyor. Yani bu durmaz zaten. Büyüdükçe daha çok olacak.
Onlar böyle kişisel gelişime kapalı bazı arkadaşlar var maalesef artık herkese sallama ihtiyacı duyuyor veya bize yorum yapıp oradaki yorumlarda like sayısını arttırıp millete hava yapmak mı istiyor, ne yapmak istiyor?
Evet. İletişim bozukluğu olan.
Böyle bazen tuhaf yorumlar görüyorum senin videolarında da.
Evet.
Adam böyle belli ki yani onu oraya yazmış, bekliyor acaba kaç like alacak benim yorumum diye. Gençler hiç böyle bir yola girmeyin gerçekten.
Tabii aynen.
Yani bir kanal açın, biz de sizi izleyelim. Hem de daha güzel etkileşim olur. Veya yani tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Biz çünkü güzel konuşan arkadaşlara, güzel yorumlar yapan arkadaşlara gerçekten sempati duyuyoruz. Yani var öyle. Mesela adam var, bir iki tane öyle çocuk var. Her senin videonun altına övgüler yağdırıyor. Bak benim bile yani gözümden kaçmadı bu.
Evet. Aynen.
Helal olsun.
Güzel arkadaşlar. Kötü kalpli yorum yapmayın. İçinizden geleni yazın. Eleştirebilirsiniz. İstediğiniz kadar eleştirin. Ama ben kötü kalplilik sezdikten sonra beni öpeceksin sandım.
Yok yok.
<laughs> Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Anıl'ı da takip edin. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Gerçekten burada inanın büyüdükçe daha güzel işler yapacağız. Ülkemizi daha güzel tanıtacağız. Bundan vazgeçmeyeceğiz. Hepinizi çok seviyoruz. Hepiniz iyi ki varsınız. Canımızsınız. Sizin sayenizde daha güzel şeyler yapacağız.
Kapat hadi kapat.
Öpesim geldi. Biraz çok güzel konuştum. Görüşürüz.